Merhaba arkadaşlar, Ekstremum trigonometri fasikülünün çözümüne devam ediyoruz. Artık iki kat açı formüllerinde örneklerini ve arkasındaki testleri bitirdik. Uygulama testlerine geçtik. Sayfa yüz kırk üçteyiz. yüz kırk üçüncü soruda birinci soruya bakalım. Sin iki x eksi iki sin x bir eksi cos x ifadesi verilmiş. Yani diyor ki bize sin iki x'i yarım açıya bir açalım. Sin iki x'in yarım açıya açılmış hali iki sin x cos x'ti. Eksi iki sin x bölü bir eksi cos x ifadesinin en sade hali soruluyor. Tabii ki yukarıda ne yapabiliriz? Yukarıda iki sin x parantezi var. Başka da yapabileceğimiz bir şey yok. iki sin x parantezini alırsanız ne olur arkadaşlar? Cos x eksi bir olur burası. Bölü bir eksi cos x olacak. Bunları sadeleştirelim. Yalnız eksi kaldığını unutmayalım. Yani cevabımız eksi iki sin x olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Dördüncü soru, şey ikinci soru. Cos üzeri dört kırk eksi sin üzeri dört kırk. Yani bu ifadenin açılmış hali e, neye eşit olduğunu soruyor. Şimdi biz ne biliyoruz? Daha önceki konulardan hatırlayalım. C dört eksi S dördün açılımının ya da S dört eksi C dördün açılımının C kare eksi S kare çarpı C kare artı S kare olduğunu biliyoruz. C kare artı S kare bir olduğundan dolayı o zaman C dört eksi S dört demek cos kare eksi sin kare demektir. Yani cos kare kırk eksi sin kare kırk aslında bu ifade. Doğal olarak ne olur burası arkadaşlar? Kosinüsün yarım açı açılımı burası biliyorsunuz. Kosinüs seksene eşit olur. Tabii kosinüs seksene eşit olan başka bir değer daha var. doksana tamamlayan on var o zaman. Kosinüs seksen yerine sinüs on yazabiliriz. Yani doğru cevabımız A seçeneği olacak. Üçüncü soruya bakalım. Ark tanjant dört bölü üç x'e eşitmiş. Bu bir açı biliyorsunuz. X dediğimiz açı. O zaman ne diyoruz biz? Hemen tanjant x'in ne olduğunu biliyoruz. dört bölü üç olduğunu biliyoruz. Kosinüs iki x soruluyor. Hemen üçgenimizi çizelim. Kosinüs değeri lazım ya da sinüs değeri lazım olacak kosinüs iki x'in açılımında. Buraya dört, buraya üç, buraya da beş diyeceğiz. Kosinüs iki x'in yine kosinüse bağlı olan açılımını yapalım sadece. Kosinüs iki x neydi arkadaşlar? iki tane kos kare x eksi birdi. Yani buradan hemen cos x'in değerini de yazalım isterseniz. Cos x'in değeri üç bölü beş olacak. Gidip burada sadece yerine yazmak kaldı. iki çarpı dokuz bölü yirmi beş eksi bir olacak. Yani on sekiz eksi yirmi beş ne olur? Eksi yedi bölü yirmi beş olarak bulabiliriz. Yani doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Dördüncü soru sin yirmi altıyı m olarak vermiş. Sin on üç artı cos on üçün karesi. Biliyoruz bunu da artık. Sin on üç artı cos on üçün kare açılımı, yani sin x artı cos x'in kare açılımı bir artı sin iki x'ti. Yani bir artı sin yirmi altı olacaktır burası. Sin yirmi altının değerini zaten m olarak verdiğine göre o zaman cevabımız m artı bir olacak. Yani D şıkkı olacaktır.
Beşinci soruda tan elli verilmiş, cos on ifadesi soruluyor. Şimdi bakın tan elliden cos ona gidilebilir mi? Gidilirse nasıl gidilir? İki türlü gidilebilir. kırk beş artı beş denilir, beşten gidilebilir. Veya buraya kot kırk yazılabilir. <coughs> ondan yirmiye, yirmiden kırka gidilebilir ama biz isterseniz e, hangisini kullanalım daha kısa olur diye düşünelim hemen. E, veya şöyle yapılabilir. elli ile onun toplamı bakın altmış, bir sürü yöntem var arkadaşlar. elli ile onun toplamı altmış, altmıştan yola çıkarak bir şeyler yapılabilir. Tan altmışın değeri bulunduğu zaman elli artı on şeklinde yazılabilir. Ama konumuz yarım açı olduğu için birazcık yarım açıyı kullanmak istiyorum. Yarım açıyı kullanmak için ne yapabiliriz? Tan elli yerine ne yazabiliriz? Kotanjant kırk yazabiliriz. Kotanjant kırk x. Kotanjant kırk x olduğuna göre tan kırk ne olur arkadaşlar? Tan kırk bir bölü x olacaktır. Şimdi tan kırktan nereye ulaşmak istiyorum? yirmiye ulaşmak istiyorum. Bu arada kırk derecenin dar açı olduğunu biliyoruz. O yüzden kırk dereceyi ben alfa alfa iki alfa üçgeninde rahatlıkla kullanabilirim. Burası doksan. Hatta bakın yirminin de dar açı olduğunu biliyorum. Bakın nasıl bir şey oldu. Şimdi daha önce şimdiye kadar yapmadığımız bir şey yapacağız. Burasını on derece aldım. Burası on derece. Alfa alfa iki alfayı genişlettim. Burası yirmi oldu. Buraya da ben yirmi derece dersem eğer buraya da kırk derece diyebilirim. Artık benim için tan onun cos onun değeri direkt bulunmuş olacak eğer bunları hesaplayabilirsem. Şimdi tan kırka bir bölü x demiştiniz. Hemen yazalım. Burası bir, burası x. Burasıyla burası eşit. Pisagor'dan ne gelir burası? X kare artı bir gelir. Öte yandan x artı x kare artı birin karesi artı bir burayı verecektir ama bu uzattı mı acaba diye düşünmüyor değilim. Birazcık uzattık mı acaba? <clears throat> Hemen bakalım bir şeyler bulabilir miyiz? Neyse uzattık, uzatsak da yine de buradan yola çıkacağız. Şimdi bununla bu eşit biliyorsunuz. Buraya a diyelim. Önce a'yı bulalım isterseniz. A'nın karesi nedir? birin karesi artı x artı kök içinde, yok bu uzatacak ya. Bir daha Pisagor falan yapacağız. Bayağı bir uzun olacak. O zaman buradan hemen geri dönüyoruz. Bulunabilirdi ama yine çok uzun işlemler olacak. Bu kadar uzun işlemi yapmaya gerek yok. O zaman kotanjant kırk x dedik. Tanjant kırk bir bölü x dedik. Buradan e, tanjant yirmiye geçiş yapacağız. Tanjant yirmiye geçiş yapmak için de şöyle yapalım isterseniz. Tanjant yirmiye geçmeden bunun yerine sin seksen yazabiliriz. Sin sekseni bulmaya çalışalım. Sin sekseni bunu kullanarak bulmak daha kolay. Sin seksen demek ne demek arkadaşlar? Biraz daha hızlı işlem yapmış oluruz. Sin seksen iki tane sin kırk çarpı cos kırk demek. O zaman ben sin kırk ve cos kırkı bulursam sin sekseni de bulmuş olurum. En kısa yolu bu.
Birden fazla yol var tabii ki ama en kısasını yine kullanmaya çalışalım. Şimdi tanjanta bir bölü x dediniz. bir bölü x, o zaman burası kök içinde x kare artı bir olur. Hemen sin seksenin değerini iki çarpı sin kırk yani bir bölü kök içinde x kare artı bir diye yazabilirim. Çarpı cos kırk yani x bölü kök içinde x kare artı bir diye yazabilirim. O zaman ne olur aradığımız cevap? iki x bölü x kare artı bir olur. En kısası da böyle olmuş oldu. Yani doğru cevabımız E seçeneği oldu. Altıncı soruya baktığımızda yine bakın cos iki alfa var, bir var. Beni birden kurtar diye bağırıyor. Ne diyeceğiz? Cos iki alfanın birden beni kurtarabilecek olan açılımı yani bir eksi iki sin kare alfa şeklindeki açılımını kullanacağız. O zaman birler gidecek. Yukarıda iki tane sin kare alfa kalacak bakın. Aşağısı da sin iki alfanın açılımı iki sin alfa cos alfa şeklinde açacağız. Eşittir iki diyeceğiz. Şimdi burada ikiler gitti. Sin alfalardan biri gitti. Sin alfa bölü cos alfa yani tan alfanın iki olduğunu rahatlıkla bulmuş olduk. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Arka sayfaya geçelim. Arka sayfada A B C D bir dikdörtgen vermiş. Alfa açısı verilmiş. ikiye bir verilmiş. Sinüs alfanın değeri nedir diye soruluyor. Bir kere öncelik olarak şu dikdörtgenin özelliğini bir yazalım. Dikdörtgende köşegenler birbirini ortalar ve birbirine eşittir. Doğal olarak buralarda ikizkenar üçgenler oluşur. Yani ben bu açıya x dersem bu açıya ne diyeceğim? Yine x diyeceğim. E, alfa bakın taradığım dik üçgenin dış açısı. Yani alfa yerine ne yazabilirim? X artı x, iki x yazabilirim. Sin alfadan olur arkadaşlar. Sin alfa sinüs iki x demektir. E, peki benim x açım bir dik üçgenin içinde mi? Evet, x açım bir dik üçgenin içinde. Bakın şu üçgeni düşünürseniz eğer x açısı bu üçgenin içinde olacaktır. E, o zaman ben sin alfanın değerini rahatlıkla bulabilirim. Burası bir birim. bir, iki dediğinize göre hipotenüsünüz kök beş birim olacak. O zaman nedir sin iki x'in açılımı? Sin iki x iki tane sin x cos x'ti. Sin x yerine karşı bölü hipotenüsten bir bölü kök beş yazacağız. Cos x yerine komşu bölü hipotenüsten iki bölü kök beş yazacağız. Yani cevabımız ne olacak? dört bölü beş olacak. Doğru şıkkımız E seçeneği olacak. Sekizinci soruda tan iki alfa verilmiş. Cos alfaya gitmemiz isteniyor. Evet. Alfa açısının kırk beşten küçük olduğunu biliyoruz. O zaman tanjant iki alfa açısının da doksandan küçük olduğunu biliyoruz. Yani alfa alfa iki alfa üçgeni bu soru için gayet uygun. O yüzden buradan rahatlıkla soruyu çözebiliriz. Buraya doksan derecemizi koyalım. Buraya alfa, buraya alfa, buraya da iki alfa diyeceğiz biliyorsunuz.
Buraya kök beş dedim. Buraya iki dedim. O zaman Pisagor'dan burası üç olacaktır. İkizkenar üçgen olduğu için burası da üç olacaktır. Şurası ne oldu arkadaşlar? Bakın beş oldu. beşin karesi artı kök beşin karesi. O zaman hipotenüsümüz Pisagor'dan kök otuz oldu. E şimdi ne istiyor bizden? Tabii ki kosinüs değeri isteniyor. Komşumuz beş, hipotenüsümüz kök otuz olacak. Yani kos alfanın değeri beş bölü kök otuz olacak. Ancak kök otuz bölü beş şeklinde yazılmış. Büyük bir ihtimalle sadeleştirme yapılacak. Hemen sadeleştirmemizi yapalım. beş kök, daha doğrusu eşlenikle çarpılacak. beş kök otuz bölü otuz. O yüzden kök otuz bölü altı şeklinde bulmanız gerekiyor. Dikkatli olmanız gerekiyordu bu soruda şıkların dizilimi açısından. sekizinci sorumuzun cevabı B olacaktır diyebiliriz. dokuzuncu soruya baktığımda A B diktir A B C, A B eşittir B D. Evet, şuraların eşitlikleri çok hayal meyal görünüyor. Ee, B C A B'nin iki katı. Yani ben buraya bir dersem buraya iki diyecekmişim. O zaman hipotenüsüm benim lazım olur mu bilmiyorum. Büyük ihtimalle lazım olacak. Kök beş birim olacaktır. Şimdi bakın ikizkenar üçgen olduğuna göre burası alfa ise burası da alfa. Zaten amacım alfayı dik üçgenin içine koymaktı. Ne soruyor bize? Tanjant üç pi bölü iki artı iki alfa. Bunun bölge işaret isim incelemesini yaparsanız eğer dördüncü bölgede olacaktır. Tanjant eksi isim değiştirecektir. Kotanjanta dönüşecektir. Eksi kotanjant iki alfa soruluyor. Yani ben şunu istiyorum. Eksi kotanjant iki alfa değeri. Biliyorsunuz biz kotanjant iki alfayı tanjantınkini ters döndürerek yapıyorduk. Yani iki tane tanjant alfa, bir eksi tan kare alfa. Bu kotanjant iki alfanın açılımı, önünde eksimiz var, unutmayalım. Eksiyi de burada tutalım. Şimdi tanjant alfanın değeri tabii ki büyük üçgenden rahatlıkla iki olduğunu görebiliyorsunuz. O zaman ne olur bakın değerimiz. Eksiyi koyalım. bir eksi dört yukarıda olur. Aşağıda da dört olur. Yani eksi üç bölü dört oldu burası. Önünde bir eksi daha var. üç bölü dört olmuş oldu. Bize sorulan ifade C seçeneğinde mevcut. onuncu soruya geçtim. onuncu soruya geçtiğim zaman arkadaşlar sekiz var, dört var. Dik yamuk verilmiş. Sinüs iki alfa. Şimdi sinüs iki alfayı bulmak için önce sinüs alfayı bulacağız. Tabii ki dik yamuk sorularında dikdörtgen oluşturuyorsunuz. Bunu biliyorsunuz. Burası dört birim. Burası sekiz birim. Buraya ben eğer A dersem burası A artı dört kadar olacaktır. Çünkü bu B C uzunluğu C D uzunluğu eşit verilmişti. Şimdi burada özel bir üçgen midir bu diye baktığınızda hemen altı, sekiz, on üçgeni olduğunu görebiliyorsunuz. Yani A'nın altı değeri için buranın on geldiğini görebiliyorsunuz. O yüzden artık alfa benim bir üçgenin içinde artık ne sorarsa istediğimi bulabilirim. Sinüs iki alfanın değeri. Sinüs iki alfa neydi? iki sin alfa kos alfaydı. Sin alfaya hemen bakalım bakın. Sin alfa sekiz bölü on yani dört bölü beş. ikiyi unutmayın. iki çarpı dört bölü beş çarpı kos alfaya bakalım hemen. Komşu bölü hipotenüs altı bölü on ya da üç bölü beş.
Çarparsak bunları yirmi dört bölü yirmi beş olarak bulmuş oluruz. Yani doğru cevabımız E seçeneği olacak. on birinci soru. Dik üçgen D ve N, e, çemberimiz D ve E noktalarında teğet. Merkez gördük, teğet gördük. Hemen dikmemizi indireceğiz tabii ki. Buraya doksan diyeceğiz. Buradan da buraya dikmemizi indireceğiz. Buraya doksan diyeceğiz. Burada bakın kare oluştu. Çünkü burası iki ise burası da iki. Yarıçap iki olduğu için burası da mecburen iki olacaktır. Burası da mecburen iki olacaktır. Şimdi bu üçgenden artık rahatlıkla alfanın değerlerini bulabilirim. Tan alfayı bulalım önce isterseniz. Tan alfa iki bölü altı yani bir bölü üç olacak. Tan iki alfanın değeri soruluyor. Tan iki alfa dediğiniz şey sizin iki tane tan alfa bölü bir eksi tan kare alfaydı. Yani yukarıya iki tane bir bölü üç, iki bölü üç bölü bir eksi bir bölü dokuz yazacağız. Ters çevirip çarpalım. iki bölü üç çarpı dokuz bölü sekiz olacaktır. Burası sekiz bölü dokuz olduğu için. Sadeleştirmeleri yaparsanız eğer yukarıda üç kalacak. Aşağıda da dört kalacak. O zaman cevabımız üç bölü dört olacak. Yani doğru cevabımız B seçeneği olacak. on ikinci soru. B K A açısının B K A açısının iki alfa olması için sıcak hava balonunun kaç metre daha yükselmesi gerekir? <coughs> Şimdi soru şu. Diyor ki size sıcak hava balonu yukarıya doğru yükseldi. Buraya geldi. Buradaki açının iki alfaya dönüşmesini istiyorum. Yani buranın da alfa olmasını istiyorum. Şuranın yani x dediğim uzunluk kaç olmalıdır diye soruyor. Peki ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi alfa açısı bir dik üçgenin içinde, evet. iki alfa açısı bir dik üçgenin içinde mi? Evet. O zaman ben tanjant alfayı yazarak başlayacağım. Tanjant alfa bir bölü iki. Bir de tanjant iki alfayı yazalım bakın dik üçgenden. Tanjant iki alfa eşittir x artı otuz bölü altmış. Şimdi tanjant iki alfanın açılımını hatırlayalım. Tanjant iki alfa yani x artı otuz bölü altmış dediğim şey benim nedir? iki tane tan alfa yani iki çarpı bir bölü ikiden bir bölü bir eksi tan kare alfa bir eksi bir bölü dörttür. Devam edelim işleme. X artı otuz bölü altmış dediğim değerin burası üç bölü dört ters çevirsem dört bölü üçe eşit olması lazım. Devam edelim içler dışlarla. üç x artı doksanın iki yüz kırk olması gerekiyor. iki yüz kırk olması gerekiyor. Yani üç x'in yüz elli olması gerekiyor. X dediğimiz uzunluğun ne olması gerekir? elli olması gerekir. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.